Arkadaşlar merhaba. Ben yine yürüyüşe çıktım. Nedendir bilmiyorum ama her yürüyüşe çıktığımda sizlere böyle bir şeyler anlatayım istiyorum. Sizlere bir video yapayım istiyorum. <clears throat> Bu yürüyüşteyken biraz böyle hem kafamı boşaltıyorum hem de böyle bunu da anlatayım aslında arkadaşlara falan dediğim konular oluyor. Şimdi bugün yürüyüşe çıktığımda şunu düşünüyordum. Bildiğiniz üzere bir hafta önce falan Türkiye'deydim ben. Türkiye'de acaba neleri özlemişim diye şöyle kendi kendime kalıp biraz sorguladım. Neyse. Birçok şeyi aslında özlemişim ama çoğunluk olarak böyle kefeye koyduğumda birçok şeyi de özlememişim. Bunları gayet net bir şekilde anladım. Özlemediğim konuları zaten bir önceki videoda sizlere anlatmıştım. İşte Türkiye'ye gittim, çok şaşırdım vesaire gibisinden bir videom vardı. Orada sizlere onları detaylı olarak anlattım. Şimdi özlediğim konular arasında arkadaşlar, aslında benim büyüdüğüm yerde, ben Mersin'de işte büyüdüm. O zamanlar Mersin'de hala da yok gerçi de doğalgaz falan yoktu. Sobayla ısınırdık kışın. O sobanın kokusunu, o odunun kokusunu, kışın ısınmanın kokusunu falan bilirsiniz. Onu özlemişim. Bildiğiniz üzere benim evimde şömine var. Gittim odun aldım. Yaktım, o çatır çatır sesini falan dinlemek çok keyifli geldi. O duyguyu özlemişim burada. Allah'tan o duyguyu burada tekrar yaşayabiliyorum. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Ancak yaşayamadığımız bazı şeyler var, gerçekler var. Hani ülkemizde bazen rahatsız bile olduğumuz durumlar burada özlem olarak karşınıza çıkabiliyor. Arkadaşlar, buraya geldiğinizde belli bir süre geçirdiğinizde hani ilk birkaç ay turist gibi geziyorsunuz ama artık o birkaç aydan sonra böyle buradaki hayata adapte olmaya başladıktan sonra ufak tefek bazı özlemleriniz baş göstermeye başlıyor. Bunlar neler mesela? Şimdi bildiğiniz üzere Hristiyan bir ülkede yaşıyoruz. Dini konularda bazen böyle eksiklik hissediyoruz ki ben böyle aşırı dindar bir insan değilim. Elhamdülillah Müslümanım ama hani 5 vakit namazını kılan falan bir adam değilim. Sürekli böyle dini hayatımın hep odak noktasına koyan bir insan değilim. Bu halde bile dini konularda bazı özlemler duyuyorum. Yani bir ezan sesini özlüyor muyum? Evet, bazen özlüyorum arkadaşlar. Ezan sesi güzel bir şeymiş hakikaten. Bunu insan bazen arıyor. Şimdi Bildiğiniz üzere iki tane çocuk var benim. Biri 8 yaşında, diğeri 4 yaşında. Şimdi oğlum artık büyüyor ve dini bilgilerini bilmiyorum. Sizin zamanınızda öyle miydi ama bizler de öyleydi. Biz küçükken yazın böyle camilere giderdik yaz tatillerinde. Sureleri, duaları vesaire, namaz kılma şekillerini falan filan öğrenirdik orada. Ki hatırlıyorum o çocukluk anılarımı. Orada çok böyle eğlenceli anılarımız olurdu cami içerisinde. Hocalar da izin verirdi oynamamıza filan. Bir yandan da dinimizi öğrenirdik. Şimdi çocuklarımın daha önceki söylediğim videolarda olduğu gibi bu kültürden, bizim Türk kültürümüzden kopmasını istemiyorum. Bizim kültürümüzü yaşamalarını istiyorum. Din eğitimlerini falan vermem gerekiyor. Çünkü elhamdülillah Müslümanız ve bu bizim görevimiz. Çocuklarımıza dinimizi aktarmamız gerekiyor. Bundan dolayıdır böyle bir araştırmaya girmiştim ki baktım burada bizim Diyanet'in bir camisi var. Ve camideki hocamız da Türk. Karı koca hocalar. Karısı kadınlar için, eşi de erkekler için hocalık yapıyor. Ve bu camide normal böyle din eğitimi verilen hafta sonları işte aynen bizim o çocukluğumuzdakine benzer şekilde din eğitimleri veriyorlar. Biz bir denemek istedik. Adada hani bir gitsin, eğer istemezse zorlamayacaktık. Hoşuna giderse devam edelim falan dedik. Gittik cumartesi günü. Adamın çok hoşuna gitti. Çünkü hem böyle sohbet ediyorlar, dini şeyler öğrenmeye çalışıyorlar ve o şeyde de bu teneffüs falan yapıyorlar. Teneffüste de böyle içeride caminin içinde maç yapıyorlar beraber. Hoca da onlarla beraber oyunlar oynuyor falan filan. Çok hoşuna gitti adamın. Öyle bir şey oldu. Bunun dediğim gibi hani buraya şeyden geldim. Bu dini eksiklikleri evet bazen maalesef hissediyoruz. Bunun eksikliği belli oluyor. Bunu kapatmak için de böyle bir şansımız var Allah'a şükür. Hani bir de hep şey derler ya bu gurbetçiler için. Ne oranın vatandaşısın ne de Türkiye'nin vatandaşısın. Arada kalmış bir insansın derlerdi ya. Sanırım bu doğru arkadaşlar. Böyle çünkü bu son geldiğimde şunu hissettim. Kendimi Türkiye'ye ait hissedemedim. Nedense bilmiyorum. Yani daha 9 ayda bu kadar çabuk değişebileceğimi ben de tahmin etmiyordum ama şaşırtıcı bir şekilde böyle kendimi tamamen %100 bu oraya ait hissedemedim. Bunda şeyin etkisi olabilir. Hani çok fazla konudan rahatsız oldum. Orada gidişattan falan çok fazla rahatsız oldum. Ondan olabilir. Buraya geliyorsunuz. Burada da zaten daha dili bile bilmiyorsunuz. Dininiz adamların dininden farklı. Ha, şimdiye kadar hiçbir problem oldu mu? Hiçbir zaman olmadı bu problem ama sonuç itibariyle buranın vatandaşı değilsiniz. Burada göçmensiniz. Türkiye'ye geliyorsun, Türkiye'de göçmensin. Sanki bunun böyle bir şeyi var. Biraz sıkıntısı ileride daha da yaşayacakmışız gibi bir hissiyat var. Bakalım orayı yaşayıp göreceğiz. Ama Aldığımız karardan dolayı en ufak bir şeyimiz yok. Buraya gelme kararından dolayı en ufak bir çekincemiz, ya keşke yapmasam falan, kesinlikle öyle bir şey düşünmüyoruz. Her zaman da diyoruz ki iyi ki gelmişiz çünkü insan gibi yaşamanın ne olduğunu anlamaya başladık arkadaşlar. Daha önce biz insan gibi yaşamıyormuşuz. Böyle affedersin bizi değişik bir şekilde eğitmişler. Yani insan olmak nedir? Kaliteli yaşam nedir? Bunları gerçekten burada öğreniyorsunuz. Maalesef biz ülkemizde çok kalitesiz yaşıyormuşuz. Bunları şu ana kadarki çektiğim tüm videolarda sizlere anlatmaya çalıştım ama ne kadar başarılı olduğumu bilemiyorum. Buraya gelince, o duyguyu yaşayınca, o hissiyatı yaşayınca çok daha iyi anlıyorsunuz bunu. Yani genel olarak baktığımda ülkemde şimdi gıda konularını en fazla mesela özlenir ya. Ben İsveç'te onun mesela sıkıntısını yaşamıyorum. Her yerde zaten bütün restoranlar bu İsveç'in kendine ait bir yemek kültürü olmadığı için çok fazla Türk restoranı var ve gerçekten iyiler. İyi yemek yapıyorlar. Kebapları, şunlar bunlar falan gayet kaliteli. Gıda ile ilgili bir sıkıntım yok. Market videosunda gördüğünüz her türlü Türk ürününü zaten buluyoruz. Onunla ilgili bir sıkıntımız olmuyor. Onun dışında doğası, havası muhteşem. Onunla ilgili zaten Türkiye'ye kıyaslanamaz. Birazcık kışın soğuk, kabul ediyorum. Yazı da şey gibi, böyle sanki yaylaya çıkmışsınız da yaylada kalıyormuşsunuz gibi oluyor. 18 derecelerde falan geçiyor yaz ayları. O da güzel, o da keyifli. Yani çok da lafı uzatmak istemiyorum ama çok fazla ailem dışında, arkadaşlarım dışında özlediğim bir şey olmadığını anladım bu Türkiye'ye geldiğimde. Dediğim gibi özlediğim birkaç şey var. İşte bir caminin yakınında olması. Ya Türkiye'deyken ne kadar camiye gidiyordun diye sorabilirsiniz. Ya gitmiyordum arkadaşlar, Allah var yani, şimdi yalan söyleyecek halim yok. Ama insan yine de bir ezan sesini falan özlüyor yani, duymak güzel gelir diye düşünüyorum. Ki oraya gittiğimde de o ezan sesini dinlediğimde özlemişim demiştim yani. O yüzden aslında bu konuyu anlattım sizlere. Böyle bugünkü duygularım da böyle. Bakalım bir sonraki duygularım ne olacak. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.